Bir yüz karakteri var suçlularda. Şöyle söyleyeyim sana. Bir, alınları diyor küçük. Yani şu kaşları daha yukarıda. Alın, bu alınları küçük olmasının özelliği şu. Ön lobları az. İki, alınları arkaya doğru. Böyle değil, şöyle basık arkaya doğru. O zaman küçük alın bir. İki, şey alın. Arkaya doğru basık alın.
Hocam Emir'in <laughs> aynısını tarif ediyorsunuz.
Üç, evet. Ee, başka burun büyük. Burun büyük. Ondan sonra <laughs> burun yamuk. Burun yamuk. Oradan kurtardı. Başka özelliklerine e, elmacık kemikleri belirgin. Bak bu adamın belirgin. Elmacık kemiği belirgin. Bir de çok önemli bir özellik var. Alt çene büyük ya da şöyle prognatizm. Yani şu.
Godfather.
Evet, şu varsa buna prognatizm, önde çene adı veriliyor.
Don Corleone.
Devam edelim. Kulakların büyük ve kepçe olması mesela. Oradan tutmuyor çocuğun.
Oradan kurtardı. Emir kurtardı.
Ama on üzerinden bir altı alır.
Ama Emir'in var bu.
Var. on üzerinden altı veriyorum ben.
Potansiyeli var.
Kulakların e, kepçe, başka e, dişlerin çapraşık olması. Başka mesela diyorlar ki tecavüzcülerin dudakları büyüktür. Büyük dudak tecavüzcü e, için e, <laughs> geçerli. Herkes dudaklarını saklasın. E, başka el çizgilerin az olması. Yani eldeki çizgiler var ya, onun bir iki tane olması. Mesela e, o ilginçtir. Yani elinize baktığınız zaman bir çizgi. Buna simian hand deniyor. Maymunların eli de böyledir. Tek çizgi. Mesela seninkinde mesela az.
Bende değil mi?
Evet, sende az çizgim var. Mesela bu bir psikopatlık kriteri. Bir de kolların çok uzun olması. Ay, mesela bak bu adamın kolları bir puan alır mesela. Ee, bir de bir şey özellik daha var. Kadın psikopatların boyu daha kısa.
Gülnihal.
Evet.
Bir o kadar da yani yerin
Evet.
Gülnihal.
altında.
Evet. Bir de esmer oluyorlar. Psikop, esmerlik önemli.
Yok, oradan kurtardı.
Hakikaten çok ilginç bir şey var. Hayvanlarda da siyah renkli olanlar daha saldırgan oluyor. E, kapkaçlar içinde e, e, tipik bir yüz görünümü. Yani ifadeli bir yüz. Mesela kapkaç yüzü var. Yani fotoğrafa şöyle çıkıyor mesela.
<laughs> Hocam benzettiniz.
Anladın mı? Evet, aynen öyle. <laughs> Aynen öyle bir yüz. Ee, bir de elleri küçük ve parmakları uzun. Zaten e, o kapkaç eli belli zaten. Ama o yüz klasik. Yani yüzün, yani yüzün şöyle böyle.
Tırnakçı diyorlar ya.
Yüz mesela şöyle mesela. <laughs> Fotoğrafta o kapkaç yüzü olduğu biliniyor.